Burak, Burak ablacığım uyumak yok. Burak, Burak aç gözlerini bakalım. Hah, aç gözlerini. Aferin sana. Aç gözünü Burak, uyumak yok. Geçecek. Hepsi geçecek ablacığım. Hepsi geçecek. Hadi aç gözlerini. Bak bu gece hepimiz buradayız. Mecbur partileyeceğiz, tamam mı? Aferin sana, aferin sana. Aç gözlerini Burak. Aç gözlerini bakalım.
Benim bayi açmam gerek. 2 saate getirecekler ekmekleri. Ben nasıl yapacağım? Nasıl yetişeceğimi bilmiyorum ama.
Sen şimdi boş ver bakayım o ekmekleri falan. Tamam. Ben söylerim gerekirse Aslı ile ilgili onları hallederler o işi. Evet bak. Biz gideceğiz. Yarın esas senin şu ev işini çözeceğiz, tamam mı?
Evde kiracı var. Çıkmıyor. Mahkemeye verdim. Mecburen davayı bekleyeceğiz.
Beklemeyeceğiz. Ne bekliyoruz davayı? Aa, Allah Allah, onun keyfine mi kalmış benim yeğenlerimin kaderi canım? Hayır. Ben sana tutarım bir ev. Tamam mı? Sen de rahat edersin, çocuklar da rahat eder güzelim benim ya.
Ay yok abla, ben yapamam. Gerçekten kabul edemem öyle bir şey.
Halim Allah aşkına ya. Böyle sabah ezanında evden çıkıp da akşam ezanında eve gelmek olacak şey mi? Sırtında da el kadarsa bile. Tamam, ben yerleştireceğim sizi bir eve. Kiracın çıkınca da geçersiniz kendi evinize. Hadi.
Ablacığım, benim tek kuruş param yok. Kredi çektim bankadan ödenmesi gereken.
Hı.
Bir de anneme şey aldım ya.
Hı.
Senetle ev eşyaları aldım.
Hı.
Onları ödeyeceğim. Bilmiyorum. Nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum gerçekten.
Sen artık bunları düşünme. Bunları artık bırak da ben düşüneyim.
Ay, olmaz.
Evet, evet.
Hayır, kabul edemem. Abla yapamam ben öyle şey.
Ne demek? Ha evet, evet. Ben vereceğim evin kirasını. Bir yıllık kiranızı vereceğim. Olacak, bitecek. Aa.
Abla.
Abla, bak abla diyorsun. Ablan değil miyim ben senin işte? Olsun artık o kadar. Hadi tamam. Yarın gidiyoruz, evi tutuyoruz. Aa eşya. Eşya da o zaman eşya evi tutacağız. Ondan sonra gideceğiz, eşyalarını da alacağız. Tamam. Hadi bakayım sen. Sen git biraz oğluna bak bakayım. Bana da hemen kızları gönder. Biz gidelim biraz ekmek satalım, evet.
Abla olmaz.
Hemen.
Yoldan geldiniz.
Olur efendim.
Çocuklara nasıl sattırayım ben ekmeği? Olmaz.
Ay ne kadar çok konuştun Zuhal ya. Aa. Aslı okul boyunca senin evinde kalmadı mı kuzum?
Aa, abla aynı şey mi ya? Abla ama çok ayıp gerçekten.
Ne çok ayıp ya.
Aynı şey mi ya?
Aa, değil mi aynı şey? Sen onun evinin bir odasını açmadın mı kuzum benim?
Çok ayıp gerçekten.
E tamam işte. İzin ver bana. Olur mu? Bana izin ver, ben sizin kiranızı ödeyeyim. Hadi gülüm, hadi bakayım. Hadi git kızları çağır bana, hadi. Hadi yürü.
Tamam dur bir çocuğuma bakayım önce.
Tamam hadi, hadi bakayım. Hadi bak eli kulağında diyorsun, ekmek gelecek diyorsun. Hala duruyorsun, hadi.
Burak. Bebeğim. Yavrum. Uyumak yok anneciğim. Burak. Uyumak yok annem, tamam mı? Uyan bakayım. Bana bak. Burak. Tanem. Uyumaman lazım annem. Şişt, hadi bakalım. Uyumaman lazım annem. Hadi aç gözünü bebeğim. Burak. Ya abla çok güzel. Nasıl ferah. Ama çok pahalı.
Sen bırak şimdi buranın kirasını falan, gel bakayım. Bak bakayım aşağı. Kim var orada? Hı? Ha. 2 dakikada iştesin. Ha? Vallahi ekmek gelmeden kokusu gelir burnuna. Ha? Bir saatte fazladan uyursun kız. Hı? Bağış da böyle gelir buraya pencereden. Sana böyle el sallar. Ha? Gülüm benim. Gülüm. Ne diyorsun? Tutalım mı burayı?
Ne diyeyim abla, ne diyeyim? Allah senin karşına da hep senin gibi melekler çıkarsın inşallah.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hacı amca, biz tutuyoruz burayı. Ama bak bir yıllık peşin vereceğiz. Sen de azıcık iskonto yap bize. Ha?
Karar verdiyseniz bakarız.
Bakma bakma, yap.